Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ayhatun'la Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayının son iki haftası için fincanı kapattım. Bakalım otuz bir Ekim'e kadar sizleri neler bekliyor? Fincanı kapatırken hayatınızın bundan sonra kalan kısmının kolaylık, neşe, bolluk, bereket, huzur, mutluluk ve zenginlik içinde geçmesine niyet ederek kapattım. Siz de fincana odaklanıp dileklerinizi dileyin, niyetlerinizi edin. Evet, neyse haliniz çıksın falınızda diyerek fincanı açıyorum. Bakın hemen kısmetler, sıçramalar oldu. Evet, fincanın içinde size şöyle bir gösterdikten sonra yorumlamaya başlayalım. Burada geçmişi tamamen kapatıp yeni döneme odaklanma olduğunu görüyorum. Belki çok sıkıntılar yaşadınız, umudunuz çok kırıldı ama burada yeninin size gelmesi çok iyi gelecek. Belki evlilik olabilir. Yani bir yenilik yaşayacaksınız. Ne kadar odaklanırsanız o kadar şansınız artacak. Ekim ayı kendi değerinizin farkına vardığınız bir ay olacak. Özellikle son iki haftasına baktığımız için. Geçmiş ve gelecek hakkında çok fazla düşündüğünüzü görüyorum. Bu yüzden zihniniz hep dolu, kafanız hep dolu. Zaman zaman çıkmaza girmiş gibi de hissediyorsunuz kendinizi. Ancak artık bu düşüncelerden özgürleşme vakti geldi. Yaylar özgürdür zaten. Her ne kadar bu ay yeni gelişme pek görünmese de e, ay sonu itibariyle aslında Kasım ayına taşıyorsunuz. Yani Kasım ayı daha bir yeniliklerle gelecek size. Farkındalık kazanıp hayatınızda olan güzelliklere odaklanacaksınız. Hepinizin şükredecek farklı bir şeyi vardır mutlaka. Bunlara odaklanıp başkalarının hayali olan ne kadar çok şeye sahip olduğunuzu düşünün. Güzelliğiniz veya yakışıklılığınız diyelim, zekanızın, benliğinizin daha fazla farkına vararak rahatlayacaksınız sevgili yaylar. Bir beklediğiniz haberler var. Ee, bu haberlerle ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. En çok istediğiniz, artık olsun yeter dediğiniz bir konuyla ilgili de ya da bir iletişim beklediğiniz, birinden bir haber beklediğiniz bir durum varsa geliyor, alacaksınız haberi. Bu haberle birlikte hayatınızdaki belirsizlikler de yerini somut gelişmelere bırakacak. Hmm. Evet, iş açısından çok şanslı bir dönemdesiniz. Mevcut durumunuza göre işinizde artık yükselme mi olur veya yeni bir iş, daha iyi bir işe geçme, iş kurma konuları da gündeme gelebilir. E, işiniz varsa da e, işinizde takdir edilebilir veya daha fazla sözünüzün geçeceği projelere dahil olabilirsiniz.
Çevrenizdekilerle iletişiminize bu aralar çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gergin anlarda da sakin kalırsanız sizin için daha iyi olacak. Aşk konusuna bakacak olursak, evet, çok şanslı bir dönem. Bazılarınız için yeni aşka yelken açmak, bazılarınızın da beklediği kişiyle yolları tekrar kesişme durumu olabilir. İlişkisi olanlarda aşk dozu daha da bir artacak. Hatta bir üst seviyeye geçebilirsiniz. İlişkisi devam edenler. Karşı taraftan beklenilen çabalar gelecek. Merak etmeyin, bir süredir kabuğunuza çekilmiş ve duygusal boşluğa düşmüş olsanız da aşk hayatınızdaki hareketlenme hayatınıza tamamen renk getirecek. İş anlamında yoğun bir ay e, sizi bekliyor önümüzdeki bir ay. E, iş arayanlar veya yeni iş kuracaklar için de evet, yeni başlangıçlar için e, mükemmel e, zamanlar. Şurada özel bir şeye hazırlandığınızı görüyorum. E, bunu ruhunuzda hissediyorsunuz. Enerjinize, niyetinize ve kalbinize e, olana sadık kalın. E, geri kalan her şey hızlanacak, hizalanacak. İstediğiniz bir şey aniden gelmek üzere. Onu almaya hazır olun. Şimdi de tabağımıza bakalım. Tabak süzülürken kanalıma abone olmadan izleyenler varsa olursanız çok sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum abone olanlara, olacaklara. Tabak içinde bir dilek tutun veya aklınızdan bir soru geçirin. Cevabına bakalım. Ya da bir konuyla ilgili. Şimdi yaşadıklarınız size ciddi bir olgunluk katmış ve artık her şeyin gerçek yüzünü çok rahat görebiliyorsunuz. Acaba dediğiniz e, sorunuz ya da konunuzun cevabı, evet bakın e, güzel bir akış oldu. Yakın zamanda bir problem varsa çözüme kavuşuyor. Bu konuyla ilgili öğreneceklerin hala bitmemiş e, ve birkaç haberle geliyor yolla birlikte. Tavan ortasındaki kalbi gördünüz mü? Ya da melek kanatlarına da benziyor. Güzel ilahi bir destek alacaksınız. Birbirini bekleyenler varsa e, ilahi bir zamanlamada gerçekleşecek. Düşündüğünüz kimse sizi düşünüyor. E, iletişimler, mesajlar geliyor, merak etmeyin. Bir konuda tereddüt ediyorsunuz. Bunu geçiştirmeyin. Bunun kökenine inin. E, içinizi kemiren şeyler var. Onu da zamana bırakın. Eğer devamlı şüphe içinde olursanız doğru insanlarla zaten birleşemezsiniz. Çünkü herkes aynı değil. Kendinizle ve sevdiklerinizle barışma zamanı dağılmış, paramparça hissettiğiniz zamanlar olmuş, sona eriyor. Ay, ortadaki şekil anime karakteri gibi.
Ee, barışmalar, kutlamalar, dostluklarla e, yalnızlık hissinden kurtulacaksınız. <laughs> Her şey olması gerektiği gibi ve akışta kalarak şifalanıyorsunuz. Beklediğiniz haberler olumlu olarak gelecek. Hakkında çok düşündüğünüz biri var. Eş olabilir, evlat olabilir, dost ya da sevgili olabilir. O da seni düşünüyor, önemseniyorsunuz. Şurada sabit bir durumda kalmışsın. Aklında türlü türlü seçenekler var ama bir türlü e, sınırlarını aşmıyorsun ki e, kendini de böyle bir yere bağlanmış hissediyorsun. Halbuki yanındaki güzellikler e, gelip geçiyor. E, bu sabitliğinin zincirini kırdığın anda güzellikleri de tadacaksın. E, ermiş gibi biri var çevrende. Ne dese oluyor, ne söylese mutlaka yaşanıyor. E, bu sana akıl verebilir. Onun aklı ile bir konuda cesaret bulabilirsin. Hayatına renk katmak için yeni yollardan gidebilirsin. Kalbine hitap eden kişiyle yaşayacağın güzel bir olay çıkmış burada. Önce sevineceksin ama sonra yüreğinde bazı kuşkular devreye girecek. Fincanda da vardı şüpheler, kuşkular. Bu kuşkuları yönetebilirsen de muradına ereceksin. Ee, içinde e, vesveseler var. Bunu dışa yansıtma mümkünse. E, herkese her şeyi anlatma. Tam sen işte şimdi oldu derken yarım kalan bir konu var burada. Ee, yakın zamanda onunla ilgili de müjdeli bir haber gelecek. üç rakamı görüyorum. üç gün sonra daha bir e, huzurlu e, zamana geçeceksin. Bir beklentin gerçekleşecek. Ve kendini güçlü sanan birini alt edeceksin. Evet, eline toplu miktarda bir para geçmesi olayı var. Bazı şeyleri çok kafanıza takmışsınız. Evet, şimdi birden üçe kadar bir rakam tutun. Parmak falıyla aklınızdaki konu veya sorunun cevabına bakalım. Cevabı kısa olan bir soru sorabilirsiniz ya da aklınızdaki konuyla ilgili. Evet, bir, iki ve üç numara. bir numarayı tutanlar. Sorunuzun cevabı evet. Sorunuz para, ilişki, aşk, evlilik, aile, huzur, zenginlik, bolluk, bereket konularıyla ilgili ise gayet olumlu. iki numarayı seçenler, gerçekleşmesi için bu dileğinizin biraz çaba göstermeniz gerekiyor. Birkaç ay içinde gerçekleşebilir. üç numarayı seçenler için cevabınız kısmen evet. Biraz belirsizlik var. Mücadele etmeniz gerekiyor. Mücadeleyi bırakırsanız gerçekleşmeyecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.